iki bin on sekiz K P S S Lisans sözel mantık sorusunu çözeceğiz. Her zamanki gibi ilk yapacağımız iş paragrafın ilk yerini okuyup bizden neler istediğine bakacağız. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri kapsayan üç günlük bir film festivalinde komedi ve macera türünden A, B, C, D, E, F ve G filmleri gösterilmiştir. Filmlerin türlerine ve gösterildikleri günlere ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi üç gün var. Pazartesi, salı, çarşamba. yedi tane film var. Ve bunlar komedi ve macera türünden olarak ayrılmışlar. Ve bu komedi ve macera türünden ayrılan yedi film haftanın üç gününde gösterime girmişler. Pazartesi, salı ve çarşamba olarak. Şimdi önermelere bakıyoruz. Bir film sadece bir kez gösterilmiştir. Tamam. Komedi türünden film sayısı dörttür. Komedi türünden film sayısı dörttür. Yani komedi dörttür. Komedi dört ise macera üçtür. Bununla da işimiz bitti. Salı günü sadece bir film gösterilmiştir. Salı günü bir film gösterilmiştir. Hemen yazıyoruz. Salı günü bir film. Bununla da işimiz bitti. Pazartesi gösterilen film sayısı, pazartesi gösterilen film sayısı çarşamba gününden fazladır. Şimdi çarşamba iki ise pazartesi dörttür mesela. Ama ikisi pazartesi çarşamba üç üç olamaz. Pazartesi dört ise çarşamba iki olur diyebiliriz. Veya çarşamba bir ise beş olur. Ama bu da az bir ihtimal. Çarşamba günü gösterilen E filmi macera türündendir. Çarşamba günü E filmi, bak, E filmi çarşamba günü gösterime girmiştir. Macera türündendir diyor. Çarşamba günü gösterime giren E filmi macera türündendir. Pazartesi gösterilen film sayısını okumuşuz zaten. Aynı türdeki A, B, C, D filmleri farklı günlerde. Aynı türlerdeki A, C, D farklı gün. Şimdi A, C, D aynı tür ise A, C, D aynı tür ise hemen bakıyoruz, macera olabilir mi? Macerada toplam üç tane var. A, C'de macera olamaz. O zaman biz deriz ki A ve C D komedi türündendir. A, C ve D komedi türündendir. Yani buraya gelecek A, C, D ve üçü de farklı yerde olacak. Şimdi bununla da işimiz bitti. Farklı türdeki A ve F filmleri, farklı türdeki A ve F filmleri aynı gün. Şimdi A ve F aynı gün diyor. O zaman biz deriz ki A ve F.
Bak. Şöyle A ve F dersek yani alt alt olacak. Şimdi bununla da işimiz bitti. Elimizde A, B, C, D, E, B, F ve G filmleri vardı. yedi tane film. A, C, D'nin burada olduğunu bulduk. Biliyoruz. E'nin burada olduğunu biliyoruz. F'nin de burada olduğunu biliyoruz. Şimdi biz hemen bakıyoruz. Salı günü bir film vardı. Bu komediden olacağı için Salı günü burası boş oluyor. Yani burası bir şey yok. Salı günü komedi türünden bir film yok. Boş yani. O zaman biz A ve F'nin olduğu yeri ne yapacağız? Pazartesi mi çarşamba ikisinden biri diye bakıyoruz şu anlık. Şimdi E ve F'yi buraya verdik. A, C, D yukarıda. Geriye kalan filmlere baktık. Şu A, C, D'yi sildik. E'nin de yerini biliyoruz. F'yi de biliyoruz. Geriye kalan ne kaldı? G kaldı. Bir de B kaldı. Biz B ve G ile ilgili hiçbir şey bilmiyoruz şu anlık. O zaman biz deriz ki B ve G iki tarafa da gelebilir. B ve G buraya da gelebilir. B ve G. Ancak B ve G'den bir tanesi buraya gelebilir. Yani B buraya geliyorsa buraya G gelir. Buraya G geliyorsa buraya B gelir. Bir şey gelmez. Şimdi eğer yorumlarımıza devam ediyoruz. Eğer A ve F buraya gelse toplam çarşamba üç olacak. O zaman bu da üç olmuş olacak ve bu şu önermeyi bozacak. O zaman biz deriz ki A filmi pazartesidir. F filmi de pazartesi macera türündendir. Bak bunu bulduk. Daha sonra bakıyoruz. Farklı türdeki A, F, F filmi, bunları da bitirdik. Bununla da işimiz tamamen bitti. Ve pazartesiye iki film daha gelecek. Şimdi C ve D A'yı bulduğumuza göre C ve D kendi arasında ihtimalidir. C ve D kendi arasında ihtimalidir. Hemen Bu bunu yazdık. Daha sonra geriye kalan iki tane film var. B ve G filmi. B ve G filmi de hangi gün oluyor? Pazartesi oluyor. Ancak B ve G geriye kalan iki film kendi aralarında ihtimallidir. Biri komedi ise diğeri maceradır. Ancak hangisi komedi bilmiyoruz. Ayrıca bu soruda iki bir yerde daha ihtimal var. Salı günü ve çarşamba günü komedi türünden olan C ve D filmleri kendi aralarında ihtimallidir. Biri C ise diğeri de. Hemen bu ihtimalleri de belirttiğimize göre şurası bizim kafamızı karıştırmasın. Burayı bitti. Yani tablomuz şu kadar. Tablomuzda iki yerde ihtimal var. Burada bir ihtimal var. Bir de şurada bir ihtimal var. Hemen ilk sorudan başlıyoruz. Buna göre A, B, C filmlerinden hangileri pazartesi gösterime girmiş olabilir? Pazartesi A var, B kesin var. Ama C filmi salı veya çarşamba. O zaman biz deriz ki bir ve ikinin olduğu D şıkkı doğru cevaptır. yirmi sekizinci soruya bakıyoruz. Hangisi kesin olarak doğrudur? Pazartesi gösterilen D filmi macera türündendir. Hayır, kesin yanlış. Salı gösterilen C filmi macera türündendir. Hayır, komedi türünden ama salı ve çarşamba belli değil. Çarşamba gösterilen G filmi komedi türündendir. Hayır, G kesin yanlış. Pazartesi gösterilen F filmi macera türündendir. Evet, bak biz F'yi nerede bulduk? Macera türünden. Ve pazartesi bulduk. O zaman bu sorunun cevabı pazartesi gösterilen F filmi macera türündendir diyoruz. Doğru cevap. Hangileri aynı gün gösterilmiştir? B ve C aynı gün mü? Bakıyoruz. C burada, B burada. Hayır. B ve E bakıyoruz. B ve E hayır. C ve F. C burada, F burada. Hayır. C ve G. C burada, G burada. Hayır. B ve G. Evet. B ve G aynı gün gösterime girmiştir diyoruz. Bu kadar basit bir soru. C ve G filmlerin aynı türden olduğu biliniyorsa <laughs> C hangi türdü? Komedi türüdü. Yani G türü de komedi ise B ne olmuş oluyor? B macera türü olmuş oluyor. Yani bu soruya özel olarak bakıyor, baktığımız zaman şu soruda varsayımı uygulayalım. G şimdi C'nin türü komedidir. Diyor ki G filmlerinin aynı türde olduğu biliniyorsa o zaman G filmi de komedi olur. G filmi komedi olursa B filmi macera olur. Şimdi buna göre soruya bakıyoruz. Yani varsayım kalktı ortadan G ve F için. B ve F filmleri aynı türdendir demiş. B ve F filmleri aynı türdendir. Evet, bak B ve F filmleri aynı tür oldu, macera. Hemen bu sorunun cevabı da A diyoruz.
B. Bu soruyu da bu kadar çözüyoruz. Tabi bundaki ihtimal sadece bu soru için, diğer sorulardaki ihtimal devam ediyor.